Merhaba arkadaşlar, Dizi Yıldızları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım beğenirsiniz. Türkiye'nin en çok izlenen, izleyiciler tarafından tam ortamda başaran, Emanet dizisinin başarılı oyuncuları, Halil İbrahim Zihan ve Sıva Türkoğlu'nun yepyeni kararlarını sizlere sunmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle, Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden Yaman yeni bölümlerinde neler yer? Yaşanacağı merak konusu. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Yaman ve Seher'in aşkının son nasıl biteceğini merak ediyor. Eğer siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler güle güle arkadaşlar hoşça kalın.